Kayıp.
Değerli hafta sonunuzu bu özel göreve gönüllü olarak geçirmeyi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Gönüllü olmak mı? Gelmesek bir yıl her gün cezaya kalacaktık.
Dün müzik dersinde meydana gelen olayı düşünürsek ucuz atlattığınızı söyleyebilirim. Oh.
Geçtiğimiz günlerde Binotam'da birçok şeyin kaybolduğunu fark etmişsinizdir.
Evet, benim voleybol topum yok.
Evet, tek kurban sen değilsin Ruby. Olive'in tavası kayboldu. Chris the Griller pusulasını bulamıyor. Postacı da sevgili plastik ördeğim Doris çalındı. Lütfen bunu yüksek sesle okuyup beni utandırmayın komiser Slipper diyor. Ay. Eyvah. Neyse, kayıplardan neyin veya kimin sorumlu olduğunu merak ediyoruz.
Aa, ver onu. Ey versene. Öp.
Kuralı biliyorsun. Canlı varlıkları tüf tüflemek yasak.
Tabii elbette biliyorum. Kaykayıma nişan alacaktım.
Ha? Hayır, hayır. Onlar polis eşyası.
Gördüğünüz gibi yuvalanma mevsiminde Bino kuşları davranış değiştiriyor. Birden kendilerini biriktirme çılgınlığına kaptırıyorlar.
Ama gördükleri her şey dikkatlerini dağıttığı için gagalarında taşıdıklarını kasabanın herhangi bir yerinde bırakıp yenisini kapıyorlar.
Yani ikili gruplar halinde düşürdükleri eşyaları toplayacağız. J J Ruby ile, Pieface Bertie ile, Dennis de Walter'la beraber.
Evet.
Ne?
Ne?
Hayır.
Ben Dennis'le iş yapamam.
Öğretmenim lütfen. Ben Gnasher'la arasam yalnız kalırsa üzülür.
Peki, hayvanların üzülmesine dayanamam ama. O yüzden Gnasher benim ortağım olacak.
Ee, ama...
Hadi bakalım. Üç, iki, bir.
<laughs>
Evet.
Oh!
Heh, bir konuda anlaşalım. Patron benim ve iyi bir plan yapacağım.
İş yapmayanlar plan yapar. Patron benim ve bence işi akışına bırakıp içgüdülerimize güvenelim.
<laughs> Sen içgüdünü güdülemeyi bile beceremezsin. <laughs>
Öyle mi? E, sen de şey... E, ha, bekle. Ha, bir şey bulacağım. Hmm, hmm. Ee, e, ah, senin yaptığın tek şeyse etrafına anlamsız fikirler saçmak. <laughs> Ee, tamam, seninki iyiydi. Çünkü sen sadece düşünürsün, yapmazsın.
En azından düşünmeyi biliyorum.
Buldum. Gel C J.
Patron benim.
Ha?
He?
Ben yöneticiyim.
Hayır. Daha çok gözlemcisin. Patron benim.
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 Ee, bıktım senden Walter. Kendime başka ortak bulacağım.
Hı? E, herkes nerede?
Bertie, Komiser Slipper. Sen köpeğinle sürekli ormanda dolaşırsın. Nerede olduğumuzu anlamışsındır.
Hayır, burayı hiç görmemiştim.
Aa, bravo Deniz. Senin şımarıklığın yüzünden kaybolduk.
Neden benim yüzümden? Ah, boş ver. Ben gidiyorum.
Ha! Deniz! Eve dönmene yardımcı olmak için seninle gelmeye karar verdim.
Zahmet etme, yardıma ihtiyacım yok. Robin'in voleybol topu. Ha, ha,
Ah, Deniz, dur!
ha, ay, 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 ay. Ah, tamam, çukuru görmüştüm. Evet, şey aslında sınırda yaşamayı severim de. Bayağı derinmiş, öyle değil mi?
Bak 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 bak. Aferin çocuklara. Sekiz parça toplanmış.
Deniz nerede acaba? Onu epeydir görmedik de.
Kesinlikle burada değil.
Şimdi aklıma geldi. Ben de Walter'ı epeydir görmedim. Aa, ya yani e, hemen aramaya başlayalım.
Öyleyse dağılıp arayalım. Buralarda bir yerde olmalılar.
Oo, devasa tarihi bir kemik. Muhtemelen dinozor kemiği. Kimse kayıp kemik ihbarı yapmamış. Senin olsun Gnasher. O, hayır. Oh. Tamam, şimdi kayıp listeye ekliyorum.
Haberin olsun Deniz. Ben yardım etmesem yolunu bulamazsın.
Çok konuşma.
Hey bak.
Hmm, Bin kuşu gösteri dansı. Pek ilginç sayılmaz herhalde.
Dans eden kuşu boş ver.
Ha?
O benim kaykayım. Şimdi çok işimize yarar. Tabii ele geçirebilirsek.
Hmm, biraz haklı olabilirsin. Öyle diyelim. Tamam, planım şöyle. Ben dikkatlerini dağıtayım, sen kaykayı al. Merhaba kuşlar. Bakın.
<laughs> Yakında yumurtlayacaksın Walter.
Aha, gak, gak. Kanatlarım da var. Gak, gak.
<laughs> Ha? Ay,
Grizzly Griller'ın pusulası. Bize evin yolunu gösterecek tek şey.
ay,
Kaçmasına izin verme.
ne?
O şaşkın kuş nehrin karşı kıyısına geçmeden pusulayı almamız gerek.
Ne?
Ah, yılan!
Aa, merhaba Bino yılanı. Senin renklerinden giyiyorum diye arkadaş olmamız gerekmez. Değil mi? Ay. Walter, plan devam ediyor. Hadi git pusulayı al.
Ben mi? Kaykayla mı? Aa, yapamam.
Elbette yaparsın. Düşünmeyi bırak ve kaykaya atla. Walter, git artık hadi. Ha? Durma Walter. Kaykayımı kırma yeter. Ee, tabii bir de düşme.
Ve zafer! Ha? Hey!
Evet. <laughs> Başardık. Hadi çak bakalım.
Ne münasebet.
E iyi.
Kurtulduk. Peki pusula şimdi nasıl yolumuzu bulacak ki?
Onu da mı bilmiyorsun? Pusula bize kuzey, güney, doğu, batıyı gösterir. Peki sence Beanotown hangi yönde?
Ben nereden bileyim?
Aa, bu da işe yaramayacak galiba. Aa.
Çok garip.
Siz de mi bulamadınız?
Evet ama bunları bulduk.
Ha, bir de bu var.
Durun, kuşlar bunu kaçırmadı ki. Haklısın. Onu nerede buldunuz?
Ormanda. Gelin size göstereyim.
Çok sıkıldım. Buraya tıkılıp kaldık. Hem de seninle. Yiyecek de yok.
Hayır. Bende bunlar var.
Aa, sağ ol Walter. Aa, hey, bir dakika. Sen yol boyunca fıstık mı yedin?
Belki.
Peki kabukları nerede?
Yere attım.
Ee, Walter, sen tek kelimeyle terbiyesizsin. Ve dahisin. Kabuklar bizi eve götürecek. Ha?
Tabii hepsi planımın bir parçasıydı. Deniz, Deniz.
Şapkam, şapkam!
İşte.
<laughs> Çak bakalım Walter. <laughs>
Bakıyorum bayağı iyi anlaşmaya başlamışsınız.
Ne? Ya biz mi? Ee, yok canım. Ee, aa, Gnasher. Aa, çok özledim. <laughs>
Hadi artık gidelim.
Ee, fıstıklarını benimle paylaşacak mısın?
Sence paylaşır mıyım Deniz?
Aa, Lamtastik. <laughs>
Oh, oh, çabuk buraya gel. Dur, bırak şapkamı, bırak. Bırak.
Dedeciğim,